A R N T V'den hepinize merhabalar. iki bin yirmi dördün Mart ayında yapılacak yerel seçimler için tartışmalar şimdiden başladı. Diyarbakır, Van ve Batman'da adaylığını açıklayan isimler var. Özellikle dikkat çeken isimlerden biri e, iş insanı Yılmaz Üzeyirlioğlu yaptığı açıklamada H D P ve Yeşil Sol Parti'ye de çağrıda bulundu ve projelerini açıkladı. Haberimizin detaylarına ve adayların açıklamalarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimler için Kürt iş insanları Yılmaz Üzeyirlioğlu Diyarbakır için, Şemsettin Bozkurt Van için, Muazzez Bektaş ise Batman Belediye Başkanlığı için adaylıklarını açıkladı. Rûdaw'a konuşan iş insanı Üzeyirlioğlu Yeşil Sol Parti'ye de çağrı yaparak adaylığına ilişkin şunları dile getirdi. Daha önce H D P'den Ağrı için adaylık başvurusu yapmıştım. Adaylığım yönünde de on yedi oy çıkmıştı. H D P Ağrı İl Başkanlığı yöneticileri ve Ağrı halkı da adaylığımı istiyordu. Sonrasında kabul edilmedi. Van'dan bir tane aday getirmişlerdi. Ağrı halkı da tanımıyordu. Halk itiraz etse de olmadı. Savcı Sayan asla kazanamazdı benim karşımda. H D P Ağrı'yı kaybetti seçimlerde. Diyarbakır'da çok sayıda çalışma yaptım. Sosyolojisini çok iyi biliyorum. Ben Ağrı'daki yanlışın Diyarbakır'da yapılmasını istemem. Aynı yanlışı H D P Diyarbakır'da da yaparsa Diyarbakır'ı da kaybedecektir. Ben projelerimi açıkladım ve çok değerli projeler. Allah izin verirse Diyarbakır'ı Münih ve Milano'nun kardeş şehri yaparız. Çok sayıda çalışmamız var. Yeşil Sol Parti adaylığımız konusunda yanlış yapmamalı. Bugüne kadar işimizde de her daim ileri doğru adım attık. Adaylığımızı sürekli olarak dillendireceğiz. Umarım yanlış yapmazlar, yaparlarsa Diyarbakır halkını da kaybederler diyerek H D P ve Yeşil Sol Parti'yi uyarıyor Yılmaz Üzeyirlioğlu değerli dostlar. Diğer bir aday da Van Organize Sanayiciler İş İnsanları Derneği Vosiyat Kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Şemsettin Bozkurt da Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday olduğunu belirtti. Bozkurt açıklamasında şu ifadeleri kullanıyor. Ben bu kent için kendimi borçlu hissediyorum. Belediyenin yönetilmesi için yeterince tecrübe ve fikre sahip olduğumu düşünüyorum. Ben projelerimizi uzun süredir paylaşıyorum. Van sevdalısıyım. Ben de adaylığımı açıkladım. Ben kendimi H D P'ye yakın hissediyorum ve H D P'den adaylığımı değerlendirmesini istiyorum. H D P'nin Şemsettin Bozkurt ismini nasıl karşıladığına bakmasını isterim.
Van'da oturan, Van'ın sorunlarını bilen ve bu konuda tecrübesi olan insan Van'a iyi hizmet sunacaktır. Kayyum için devlete imkan vermemek gerekir diyen Bozkurt şöyle devam etti. H D P kayyumların atanması konusunda halen de toplumu tatmin edebilecek bir yanıt veremedi. Ayrıca sivil mahkemelerde davası, davası olmayan ve sanık konumunda olmayan kişilerin aday olmasını istiyoruz. Böyle kişilerin seçilmesi durumunda devlet de zor durumda kalacaktır ve belediyelere kayyum atayamayacaktır ifadelerini kullandı. Adaylığını açıklayan isimler arasında Batman'dan adaylığını açıkla, açıklayan Kürt iş kadını Muazzez Bektaş. Muazzez Bektaş da belediye başkanlığı için bağımsız aday olduğunu duyurdu. otuz yıldan fazla bir süredir inşaat sektöründe yer alan Bektaş'ın Kürdistan bölgesiyle ticari ilişkileri de bulunuyor. Adaylığına ilişkin Rudaw'a konuşan Bektaş şunları kaydetti. Biz Batman'a gittik. Ne yazık ki belediyeye kayyum atıyorlar. Kayyumlar da iş yapmayıp Batman sahipsiz kalıyor. Biz Batman için çok iyi işler yapıp halkımıza hizmet edeceğiz. Tamamen siyasetten uzak olacağız. Benim herhangi bir partiyle bir bağım yok. Ben halkıma hizmet etmek istiyorum. Çok sayıda projemiz bulunuyor. Batman için çok iyi şeyler yapacağız. Amacımız kentimizi Avrupa'yı bir şehir kimliğine kavuşturmaktır diyor e, Muazzez Bektaş değerli dostlar. Diyarbakır, Van ve Batman'dan e, belediye başkanlığı için adaylıklarını açıklayan isimlerin açıklamaları bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.